أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. فإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم فما على الرسول إلا البلاغ المبين. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Allahu Ekber.
Evet, Selahattin abinin okumuş olduğu Ankebut suresi 17, 18 ve 19. Ayet-i kerimelerde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Siz Allah'ı bırakarak ancak putlara tapıyorsunuz ve yalan uyduruyorsunuz. Allah'ı bırakarak taptıklarınızın size hiçbir rızık vermeye güçleri yetmez. Öyleyse rızkı Allah'ın katında arayın. Ona kulluk edin ve ona şükredin. Siz yalnız ona döndürüleceksiniz. Eğer siz yalanlarsanız Bilin ki sizden önce geçen bir takım ümmetler de yalanlamışlardı. Peygambere düşen apaçık tebliğden başka bir şey değildir. Onlar Allah'ın başlangıçta yaratmayı nasıl yaptığını, sonra onu nasıl tekrarladığını görmüyorlar mı? Şüphesiz bu Allah'a göre kolaydır. Buyuruyor Yüce Allah Ankebut suresindeki 17, 18 ve 19. ayet-i kerimelerde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul siru fil ardı fenzuru keyfe beda'el halqa summallahu yunşi'un neş'etel ahire. İnnallâhe ala külli şeyin kadir. Yuazzibu men yeşâ'u ve yerhamu men yeşâ' ve ileyhi tuklebûn. Ve mâ entum bimu'cizîne fil ardı ve lâ fis-semâ. Ve mâ leküm min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasîr. Vellezîne keferû biâyâtillâhi ve liqâihi ulâike ye'isu min rahmeti. Ulâike ye'usu min rahmeti ve ulâike lehum azâbun elîm. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu. İnnehu kâne tevvâbâ. Allahu Ekber.
Evet. Volkan abinin okumuş olduğu 20, 21, 22, 23. ayet-i kerimelerde Yüce Allah buyuruyor ki: De ki yeryüzünde dolaşın da Allah'ın başlangıçta yaratmayı nasıl yaptığına bakın.
Sonra Allah aynı şekilde sonraki yaratmayı da yapacaktır. Hani bazen yeryüzü yerle bir olacak. Her şey yekle yesan olacak. Yıldızlar dökülecek, denizle birbirine karışacak. O tepeler hep dümdüz olacak ya. Tekrar nasıl olacak? İnsanlar tekrar öldükten sonra nasıl diriltilecek sorusuna Allahu Teala bu Ankebut suresindeki 20. ayet-i kerimede cevap veriyor. Sonra Allah aynı şekilde sonraki yaratmayı da yapacaktır. Amenna ve saddakna. Kıyametten sonra her şeyi tekrar tekrar yaratacaktır. Şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter. O dilediğini azap eder, dilediğine de merhamet eder. Ancak ona döndürüleceksiniz. Siz yerde ve gökte de Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Sizin Allah'tan başka ne bir dostunuz ne de bir yardımcınız vardır. Allah'ın ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenler var ya, işte onlar benim rahmetimden ümit kesmişlerdir. İşte onlar için elem dolu bir azap vardır. Allah'ın bizi yarattığını, öldükten sonra tekrar bizi kainatı yeniden yaratacağını ve hesaba çekileceğimizi biliyoruz. Mevlam bu inanç ve bu ikrarla yaşayıp o güne hazırlıklı olmayı nasip eylesin.
Bilirim seni yalan dünyasın, evliyaları alan dünyası, kaçan kurtulmaz senin elinden, beni kafese koyan dünyasın. Kaçan kurtulmaz senin elinden, beni kafese koyan dünyasın. Sevdiğim aldın, beni ağlattın, dönüp gülerek bakan dünyasın. Süleyman tahtı sen viran kıldın, masumlar boynun büken dünyası. Süleyman Sen viran kıldın, masumlar boynun büken dünyası. Felek değirmen
Çarh vurup döner,
onun suyunu salan dünyası.
Yunus
hep sema
edip
çarh vurur, bizim çarhımız bozan dünyası. Yunus hep sema
edip
çarh vurur, bizim çarhımız bozan dünyası.